Sosyal sorunlar. Bu dersimizde sanayi devrimine giden süreçten, sanayi toplumundan ve buna bağlı olarak sosyal sorunlar ve sosyal sorunlarla mücadeleden bahsedeceğiz. Sanayi devrimi önce İngiltere'de gerçekleşti ama zamanla bütün dünyayı dönüştürdü. Dünya tarihinde ilk defa insanların üretici güçlerin yarattığı zincirleri kırması ve sınırsız sayılabilecek düzeyde mal ve hizmet artışı sağlaması anlamına gelen sanayi devrimi kuşkusuz tarihsel ilerlemeye işaret etmektedir. Sanayi toplumu öncesindeki hiçbir toplum yetersiz bilim ve teknolojinin ve buna dayalı olarak da kıtlığın ve ölümün üretime dikte ettiği çerçeveyi kıramamıştı. Bu büyük tarihsel ilerleme sonuç olarak sadece ekonomik yaşamın canlılığını getirmiyordu. Aynı zamanda toplumsal yapıya da daha önce hiç görülmemiş düzeyde değiştiriyordu. Bu sürecin toplumsal olarak en dikkate değer yanı kentleşme olgusunu gündeme getirmesiydi. Tarihsel olarak ilk defa yoğun biçimde kırdan kente göç başladı. Bu değişme hem yeni kentlerin ortaya çıkmasını hem de mevcut kentlerin nüfusunda artış sağladı. Kentleşme insanların değer yargılarında da değişim yaratarak kentlileşme olgusunu gündeme getirdi. Aynı zamanda dünya tarihinde daha önce görülmemiş düzeyde nüfus artışı gündeme geldi. Sanayileşme, sanayi toplumuna doğru evrilen toplumlar için kullanılabilecek uygun bir kavramdır. Sanayileşme süreci, fırsat eşitliği, toplumsal hareketlilik, eğitime ve yeteneğe dayalı toplumsal tabakalaşma sistemi gibi son derece önemli ilerlemeler sağlayan bir süreçtir. İnsanlık tarihinde ilk defa insanların meslek seçimi kendi tercihlerine ve yeteneklerine bağlı olarak gerçekleşmeye başladı. Bir önceki geleneksel toplum yapısında statülere dayanan meslek seçimi yerine eğitime, beceriye, yeteneğe ve deneyime bağlı meslek seçimine bıraktı. Sanayileşme süreci aynı zamanda sağlık koşullarının iyileşmesi, ortalama yaşam beklentisinin uzaması, eğitimde fırsat eşitliği gibi bir dizi yeni ilerlemeci anlayışları yarattı. Tüm bu sözünü ettiğimiz ve diğer ilerlemeler sanayi toplumu olarak ifade edilecek olan yeni bir toplum türünü haber veriyordu. Sanayi toplumu ekonomik yaşamda sanayi sektörünün genişlemesi, sosyal olarak kentleşme oranının artması, burjuvazi ve işçi sınıfının yeni toplumsal sınıflar olarak toplumu şekillendirmesi gibi yeni öğeleri içeren bir toplum türüydü. Bu toplum türü her ne kadar bir önceki feodal topluma göre daha eşitlikçi, daha demokratik bir toplum türünü ifade etse de insanlığın sorunlarını çözen bir gelişme yaratmadı. Bu noktada sosyal sorun olarak tanımlanan sorunların esas olarak sanayi toplumu ve bu toplumun ortaya koyduğu koşullarının bir sonucu olarak ortaya çıktığı ifade edilebilir. Sosyal sorunların çözümüne yönelik sosyal politikaların ortaya çıkması da yine sanayi devrimi sonrası dönemde gerçekleşti.
Eğer sanayi toplumu kent olgusuna dayanıyorsa bir önceki toplum hiç kuşku yok ki kır olgusuna dayanmaktaydı. Yine eğer sanayi toplumu seri mal ve hizmet üretimiyle ortaya çıktıysa bir önceki toplum da tarım ekonomisi tarafından belirlenmişti. Her ne kadar tarımın yanı sıra el tezgahlarına dayanan bir tür ilkel endüstriyel yaşamın ve ticaretin varlığı söz konusu olsa da esas olarak bu dönemin toplum yapısını ve insanlar arası ilişkileri şekillendiren temel güç topraktı. Sanayi devriminden önceki toplumsal yapı genelde feodal toplum yapısı olarak bilinir. Feodalizm temelde iki toplumsal sınıfa dayanan bir toplum türüdür. Sınıflardan birisi toprağın mülkiyetine sahip olan soylu sınıfken diğeri de bu topraklarda soylular için çalışan serflerin oluşturduğu sınıftır. Soylular sınıfına bir anlamda bağlı olan din adamları sınıfı da feodal toplumun bir diğer sınıfıydı. 4. yüzyıldan sonra imparatorlukların yıkılmasıyla beraber büyük toprak sahiplerinin toplumdaki nüfusları artmaya başlamıştı. Feodal beylerin sahip oldukları topraklarda yaşamak ve çalışmak zorunda olan serflerin güvenliğini de üstlenen feodal beyler esasında sadece ekonomik değil, aynı zamanda siyasal güç merkezlerini de oluşturmaktaydılar. Bu nedenle feodal toplumun egemen olduğu dönemlerde siyasal merkez hep güçsüz olmuş ve gücü feodal beylerle paylaşmak durumunda kalmıştır. Tarımın gelişmesi için gerekli olan barış ve güvenlikten dolayı güçlü merkezi devlet örgütlenmesinin bulunmadığı Avrupa'da feodal bey kendi yerel bölgesinde bir tür hükümet görevini de üstleniyordu. Feodalizmin bir diğer niteliği feodal bey ile vassal arasındaki bir tür sözleşmenin varlığıdır. Her iki tarafın karşılıklı görev ve hakları mevcuttur. Feodal bey vassalı korur, vassallar arasındaki olası sorunları çözer ve karşılığında da vassal savaşçı olarak feodal beye hizmet verir ve gerekli olduğu durumlarda da vergi öderdi. Burada sözü edilen feodal toplum yapısında ciddi bir durağanlık ve değişmezlik anlayışı egemendi. Toprağa bağımlı bir toplum yaşamı ve sınıflar arası hiyerarşik yapılanma bu sistemin temelini belirlemekteydi. 18. yüzyıla kadar ekonomik ve toplumsal yaşam büyük ölçüde değişmeden devam etti. Tarıma, küçük el sanatlarına ve ticarete dayanan bir yaşam. Toprak sahibi soylu sınıfın ve kilisenin egemenliği altında sürmüş bir toplumsal ve siyasal yaşam nasıl oldu da sanayi devrimi ile birlikte kökünden değişti. Bir taraftan ticaretin gelişmesi, diğer taraftan feodalizmdeki sözleşmeye dayanan karakteristik yapı, daha sonraki ekonomik ve toplumsal, siyasal gelişmelerin temellerini atacaktı. Feodal toplum yapısında durağanlık ve değişmezlik anlayışı egemendi. Toprağa bağımlı bir toplum yaşamı ve sınıflar arası hiyerarşik yapılanma bu sistemin temelini belirlemekteydi. 18. yüzyıla kadar tarıma, küçük el sanatlarına ve ticarete dayanan ekonomik ve toplumsal yaşam devam etti.
Her şeyden önce tarımın ticarileşmesi olgusu üzerinde durulması gereken temel bir gelişmedir. İngiltere'de büyük toprak sahipleri arazilerini çiftçilere kiralıyor ve çiftçiler de daha fazla üretim yapmak için yeni yöntemler geliştiriyorlardı. Tarım işçisi olgusu tam da bu dönemde 18. yüzyıl İngiltere'sinde ortaya çıktı. Bu dönem tarım ürünlerinde bir artış dönemiydi ve bu durum yeni bir pazar sisteminin kurulmasına neden olmuştu. Bu süreç toprağın mülkiyet olarak oldukça küçük bir azınlığın elinde toplanmasına ve ticaret için kullanılan bir metaya dönüşmesine yol açtı. 1760 ile 1830 yılları arası dönem İngiltere'de çitleme yasası olarak bilinen bir sürece tanıklık etti. Çitleme yasası esasında gözünü ticarete dikmiş büyük toprak sahiplerinin köylülüğü ortadan kaldırma girişimi olarak tanımlanabilir. Yaklaşık 6 milyon dönüm ortak tarla ve toprağı özel kişilere dağıtan çitleme yasası sayesinde 5000 çitlenmiş özel mülkiyet oluşturuldu. Tarımın ticarileşmesi böylece bir sonraki ekonomik ivme için sermaye birikimini sağlayacaktı. Aynı zamanda toprağın az sayıdaki soylunun elinde toplanması, köylülüğün son bulmasını ve yeni bir işçi sınıfının doğmasını sağlayacaktı. Sermaye birikiminin gerçekleşmesi ve köylülüğün bitişi feodalizmi çözen ve yerine kapitalist sistemin geçişini sağlayan temel gelişmeler olacaktı. Kapitalist sistem 15. yüzyıldan itibaren Batı'da ticaretin genişlemesi, merkezi devletin ortaya çıkması ve paranın öneminin artması gibi yeniliklerle ortaya çıkmış bir sistemdir. Feodalizmin bu süreçte çökmesi dünya tarihi açısından yeni bir döneme geçildiğinin işaretidir. Feodalizmden farklı olarak kapitalizmde emeğin alınıp satılabilen bir metaya dönüşmesi, topraktan ziyade ticaretin ekonomik yaşam için belirleyici dinamik oluşu ve para ekonomisine geçiş gibi bazı yeni özellikler söz konusudur. Üretimin topluluğun ihtiyaçları bazında gerçekleştirildiği feodalizmden farklı olarak kapitalizmde üretim artık kar içindir. Kapitalizm, işverenler tarafından üretimin kendi çıkarları bağlamında örgütlenmesidir. 17. yüzyıla gelindiğinde tüccarların sermaye biriktirdiği ve ticaretin ekonomik yaşam için temel olduğu görülmektedir. İşte bu sistem değişikliği, yani feodalizmden kapitalizme geçiş, sanayi devriminin hazırlanışında büyük bir rol oynayacaktı. Toprağın ticarileşmesi, sermaye birikimi ve kapitalizmin ortaya çıkışı dışında 15 ve 16. yüzyıllardaki coğrafi keşifler ve 17. yüzyıldaki bilim devrimi, sanayi devrimi için diğer önemli gelişmelerdir. Coğrafi keşifler, ham maddelerin getirilmesi ve bilim devrimi de yeni teknik buluşların gerçekleştirilmesi için olanaklar sunuyordu. Bir taraftan ham madde sorununun çözüldüğü, diğer taraftan da üretim teknolojilerinin geliştiği bir ortamda sanayi devrimi için gerekli koşullar hazır hale getirilmiş demekti. Sonuç olarak bilimdeki ilerlemeler, coğrafi keşifler, tarımın ticarileşmesi, kapitalizmin gelişmesi gibi yeni gelişmeler sanayi devrimini yaratacaktı. Şimdi bu büyük devrimin temel karakteristiklerine bakabiliriz.
Sanayileşme aynı zamanda halihazırda sanayileşmiş toplumlardan sanayinin diğer toplumlara yayılması olarak da tanımlanmaktadır. Sanayileşme, orta sınıfın öncülüğünü yaptığı bir gelişmedir. Yani sermayeyi elinde bulunduran ve ticari yaşamı belirleyen toplumsal sınıf sanayileşmede temel bir rol oynamaktadır. Ancak kalkınmakta olan ya da geri kalmış olduğu düşünülen toplumlarda aynı durum söz konusu değildir. Daha ziyade bu toplumlarda devlet tarafından siyasal programlar aracılığıyla sanayileşme gerçekleştirilmeye çalışılır. Sosyal hareketlilik sanayileşme sürecinin temel niteliklerinden birisini oluşturmaktadır. Sanayileşme insanların meslek seçimlerinde bir tür saydamlık ve fırsat eşitliği getirmiştir. Toplumsal farklılaşma ve tabakalaşma sanayileşme sürecinde önemli ölçüde değişime uğrayan diğer bir alandır. Yerleşik hayata geçtiği andan itibaren toplumlar farklı çıkarları ve yükümlülükleri olan toplumsal sınıflara ve tabakalara bölünmüştür. Aynı şekilde toplumlar geliştikleri sürece yeni toplumsal farklılaşma süreçlerini yaşamışlardır. Artık homojen bir yapıdan heterojen bir yapıya dönüşen toplum ve ekonomi yapısı uzmanlaşmayı ve yeni bir hiyerarşik sistemi gerekli kılmıştır. Sanayileşme ile birlikte ailenin yapısında ciddi dönüşümler yaşanır. Daha önce geleneksel geniş aile olarak ifade edilen aile yapısı artık çekirdek diye ifade edilen bir yapıya dönüşmektedir. Ekonomi kurumu ile aile kurumunun birbirinden ayrılması bu süreçteki en çarpıcı gelişmelerden birini ifade etmektedir. Aile yapısında meydana gelen değişimler de bazı yeni sosyal sorunların ortaya çıkmasına neden olmuştur. Ancak sanayileşme süreci yaşlılık ve çocukluk sorunlarını gündeme taşıdı. Sanayileşme ile birlikte işçi bir bakıma makineye bağımlı bir hale gelir. Bu bağımlılığın yanı sıra uzmanlaşmış bir iş gücüne ihtiyaç vardır. Aynı zamanda bir önceki geleneksel toplumdaki uygulamanın aksine iş gücü içinde erkeklerin yanı sıra kadınlar da önemli bir konuma sahip olmaktadır. İşçilerin fabrikalarda yoğunlaşması, emeğin toplumsallaşması olarak ifade edilen bir gelişmeye yol açmıştır. Sanayi toplum yapısının öncelikli özelliği iki yeni toplumsal sınıfın çıkar karşıtlığına dayalı bir özelliktir. Ancak sanayi toplumunda sınıflar arası mücadele doğrudan doğruya gerçekleşmekte ve deyim yerindeyse iki ana sınıf, burjuva sınıfı ve işçi sınıfı göğüs göğüse çarpışmaktadırlar. Sanayi toplum yapısının diğer bir özelliği insan ilişkilerinin daha rasyonel bir temele dayanmasıdır. Artık hesap yapabilen, artı eksi değerlendirme sonucu toplumsal yaşamdaki eylemlerini gerçekleştiren bireylerden kurulu olan toplum, duygusal, birinci ilişkilerden ziyade rasyonel ilişkilere dayanmaktadır. Sanayi toplum yapısının insanlık tarihi açısından bir ilerlemeye işaret etmesinin temel nedenlerinden birisi insanların değer yargılarında meydana gelen değişmedir.
Geleneksel toplumlarda etnosantrik bir algı insanlarda çok güçlüyken sanayileşme ile birlikte insanlar daha evrensel bir insan algısına sahip olmaya başlamaktadırlar. Demek ki sanayi toplumu sadece ekonomik yapısının belirlenmesinde sanayinin tuttuğu yerin önemli olduğu bir toplum değil, aynı zamanda modernleşen bir toplumdur. Modernleşme, sanayileşme ile paralel gelişen, hatta sanayileşmenin temelini oluşturduğu bir süreçtir. Modernleşmeyi kısaca insanların aynı anda hem rasyonelleşmeleri hem de özgürleşmeleri olarak ele alabiliriz. Sanayi toplumun siyasi yapısı merkezi ulus ve devlet sistemi olarak ifade edilebilir. Feodal sistemde merkezi yönetim güçsüz bir krallık iken sanayi toplumunda merkezi yönetim son derece güçlüdür. Yerel güçlerin merkezi yönetime tabi olduğu ve merkezi bürokrasinin ülkenin tüm yerleşim birimlerinden sorumlu olduğu ulus devlet sistemi tarihsel anlamda bir ilerlemeyi de ifade etmektedir. Ulus devlet bir ulusun devleti ya da halkın kendi yönetim sistemini belirlemesi anlamlarına gelebilir. Bir önceki geleneksel dönemde siyasal güç sorgulanmadan kabul edilirken sanayi toplumunda siyasal güç sınırlıdır ve eleştiriye açıktır. Bu nedenle sanayi toplumunun siyasal yapısı demokrasi olarak düşünülebilir. Sanayi toplumu her şeyden önce geleneksel yöntemlere dayanan ve toprak işletmeciliği olarak bilinen tarım ekonomisinden makineleşmiş ve teknolojik gelişmeye dayanan bir üretim biçimine geçiş olmayı anlatır. Sanayi toplumunun kendine özgü bir örgütlenme biçimi ve rasyonellik söz konusudur. Karmaşık makinelerin ve teknolojinin üretimi için kullanılması bir planlılığı ve akılsal hesap yapma yetkisini gerekli kılmaktadır. Geleneksel toplumlarda ekonomi, siyaset, din ya da aile gibi diğer kurumlardan ayrı işlemediği bir gerçektir. Dinsel tutumlar, ailevi ihtiyaçlar, siyasal yönlendirmeler ekonomi biçimini belirlemekteydi. Ancak sanayileşmenin mantığı ekonomiyi hem ayrı bir kurum hem de başat bir kurum haline getirmiştir. Hayatın anlamı, insanın hedefleri gibi temel değerler artık ekonomik bağlamdan bağımsız işlememekte ve ekonomi temel ve yönlendirici faaliyet alanı haline gelmektedir. Sanayi toplumunda geleneksel toplumun aksine artık hiç kimse kendi kendine yeterli değildir. Sanayi ekonomisinin toplumsal ilişkiler alanında bir tür organiklik yarattığı doğrudur. Sanayi ekonomisindeki diğer önemli bir temel şudur. Üretim teknolojisinde sınır tanımayan yenileşme, sanayileşmenin merkezi bir yönüdür. Hatta denilebilir ki sanayi ekonomisinin diğer yönlerini de bu yönü belirlemektedir. Bu yön esasında insanın doğayla olan ilişkisini değiştirmiş olan yöndür. Sanayi toplumu insanın doğaya olan bağımlılığını önemli ölçüde azaltmış olan bir toplum türüdür.
Yeni işçi sınıfının doğuşu sanayileşme sürecinde gerçekleşmiştir ve bu sınıfın karşılaştığı sorunlar daha önceki tarihsel süreçte rastlanılmamış türden sorunlardır. Bu sınıfın kalabalık kitlelerinin sosyal ve siyasal hakları, yani esasında yurttaşlık hakları uzun bir dönem tanınmamıştır. Örneğin grev ve sendikal haklar konusunda bu sınıf uzun yıllar mücadele vermek zorunda kalmıştır ve bu durum yeni ve kitlesel sosyal sorunların doğmasına yol açmıştır. Sanayi devrimi sonrası Avrupa'da zenginliğin artması, yaşamın kolaylaşmasına rağmen yoksulluk, sefalet ve eşitsizlikle sarmalanmış bir Avrupa ortaya çıkmıştır. Burjuva sınıfı ticaretle uğraşan sınıf olmaktan çıkarak sanayi burjuvasine dönüşmüş ve çalışanlar doğrudan bu sınıfa bağımlı olmuştur. İşçi sınıfı düşük ücret, kötü yaşam koşulları gibi bir dizi sorunla karşı karşıya kalmıştır. Bu dönemin ekonomik politikası liberal kapitalizm olduğu için devletler ekonomik yaşama müdahale etmemiş, sosyal adalet için girişimde bulunmamış ve sorunlar artmıştır. Sanayileşme küçük çocukları fabrikalarda çalışmaya mahkum etmiş ve çocuk sorunlarını gündeme getirmiştir. Ya da gecekondulaşma sorunu da sanayileşme sürecinin yol açtığı diğer önemli bir sorun olarak ele alınabilir. Göçün yarattığı sorunlar, yaşlılık, hastalık ve çocuk sorunları, sefalet, açlık, yoksulluk sorunları gibi bir dizi çok önemli sosyal sorun bu dönemin ortaya çıkardığı temel sorunlardır. Kadın ve çocuk emeğinin iş gücüne katılması işsizliği körüklemiş, kadın ve çocukların sömürüsüne neden olmuştur. Kadınların aldığı ücret erkeklerin aldığının yarısı kadardı. Eşitsizlik ciddi boyutlara ulaşmıştı. Sosyal sorunlarla ilgili tanımlamamızda en dikkat çekici noktalardan birisi kuşkusuz bir durumla ilgili konuşurken sosyal gerçeklikle sosyal ideal arasındaki farklılığa dikkat çekilmesidir. Gerçek olanla ideal olan arasındaki ayrım sosyal sorunu tanımlamamızdaki temel ölçütlerdendir. Örneğin sağlık hizmetlerinin en iyi biçimde devlet tarafından topluma sunulması bir ideal durumu ifade etmektedir. Ama gerçeklik bu ideal durumdan uzak olabilir. Sosyal sorunlar belirli bir tarihsel gelişime tabidirler. Birden ortaya çıkarlarsa da belirli bir zaman sonrasında sorun olarak tanımlanmaları mümkün olmaktadır. Makro sosyal sorunlar toplumsal, yani toplumun geniş kitlelerini ilgilendiren yapısal sorunlar olarak ele alınırken, mikrososyal sorunlar daha çok bireyin davranışlarından kaynaklandığı düşünülen sosyal sorunlara işaret etmektedir. Yoksulluk, işsizlik gibi sorunlar toplumsal sorunları ifade ederken, uyuşturucu kullanımı ya da alkol bağımlılığı daha çok bireysel davranışlara bağlı sorunlar olarak ifade edilmektedir. Sosyal sorunlara dair geliştirilen sosyolojik yaklaşımlar arasında bir uzlaşıdan söz edemiyoruz. Özellikle işlevselcilik ve çatışma kuramı arasında sosyal sorunların ortaya çıkması ve çözümleri konusunda ciddi bir uzlaşmazlık var. İşlevselci yaklaşıma göre toplum daima bir sosyal dengeye sahiptir ve toplumsal düzen esastır. Çatışmacı kurama göre ise sosyal sorunların temelinde toplumsal sınıflar arası karşıtlık ve mücadele yatmaktadır.
Son olarak sosyal sorunların çözümüne yönelik 5 temel adımdan söz etmemiz yerinde olacaktır. Birincisi, sosyal sorunlar ortaya çıkmadan önce olabildiğince önlem almaktır. Örneğin uyuşturucu madde bağımlılığına karşı gençlerin eğitilmesini sağlamak ve bu konuda toplumsal farkındalık yaratmak önemli bir önlemdir. İkincisi, müdahale etmek olarak ifade edilebilecek adımdır. Önlemler başarılı sonuç vermediği zaman sorunların çözümüne yönelik devletin ve ilgili kurumların soruna müdahalesi kaçınılmaz olur. Üçüncüsü ise sosyal sorunlarla mücadelede mevcut durum yeterli değilse sosyal reforma ihtiyaç olabilir. Sosyal kurumlar ciddi düzeyde yeniden yapılandırılır ve yeni stratejiler oluşturulur. Dördüncü olarak sorunların yeniden tanımı ve doğalarına ilişkin araştırmaların yapılması önemli bir adımdır. Son olarak sosyal sorunlardan etkilenen kitlelere doğrudan devlet desteğinin sağlanmasıdır. Ana sosyal sorunlar yoksulluk, işsizlik, ekonomik ve sosyal eşitsizlik, sağlık, eğitim ve aile kurumlarına ilişkin sorunlar, suç ve şiddet sorunları, yaşlılık, engellilik sorunları, uyuşturucu bağımlılığı, ırkçılık, etnik milliyetçilik, nüfus artışı, cinsiyetçilik, çevre sorunları, kentleşme ve çalışma ilişkileri sorunları olarak sıralanabilir. Sosyal sorunlarla mücadele ilk olarak 19. yüzyılda sanayileşmeye bağlı olarak ortaya çıkan yaşlılık, hastalık, kitlesel yoksulluk gibi sosyal sorunların çözülmesi için gündeme gelmiştir. Görüleceği üzere esasında işçi sınıfın sorunlarına çözüm oluşturmak amacıyla kapitalist toplumda ortaya çıkan sosyal sorunlarla mücadelenin ilk hedefi toplumsal sınıflar arası uzlaşmayı sağlayarak sistemin devamına katkı sunmaktır. Sanayileşme çalışanlar aleyhine bazı gelişmelere neden olmuş ve bu olumsuz gelişmelerle baş edebilmek amacıyla sosyal politikalar geliştirilmiştir. Ekonomik ve sosyal yaşama devlet tarafından toplumsal kaygılarla müdahale edilmesi ve demokrasinin gelişmesi sosyal sorunlarla mücadelede geliştirilen sosyal politikanın önemli adımları olmuştur. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönem sosyal sorunlarla mücadelede ve sosyal politikanın gelişiminde çok temel bir öneme sahiptir. Sosyal eşitlik ve adalet kavramlarının önemsenmesiyle de eğitimde fırsat eşitliği, ücretsiz sağlık hizmetlerinin sağlanması gibi sosyal konulara öncelik verilmeye başlanmıştır. Refah toplumu yaratma girişimleri başlanmıştır. Çocuk, kadın ve özürlü sorunları gibi daha özel grupların sorunlarıyla da ilgilenilmeye başlanmıştır. Sosyal sorunlarla mücadelede sosyal ve ekonomik hakların içerisinde eğitim, sağlık, çalışma, toplu sözleşme, grev, sosyal güvenlik, çocuk, kadın hakları temel oluşturmaktadır. Sosyal refah devleti, gelir güvencesi olan, toplumsal olumsuzluklara karşı koruyan, eğitim, sağlık, konut hizmeti sunmak durumunda olan bir devlet modelidir.
1970'lerde ücretlerde düşme, işsizlikte artış gibi yeni dönem sorunları toplumların temel meselesi olmaya yeniden başlamış ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi, işsizlik ve yoksullukla mücadele gibi sosyal sorunlarla mücadele yine önem kazanmıştır. Uluslararası örgütsel düzeyde sosyal sorunlarla mücadele sadece bir ulusun kendi içinde gerçekleştirebileceği bir uygulama olmaktan çıkmıştır. Bu anlamda Uluslararası Çalışma Örgütü, Avrupa Konseyi ve Birleşmiş Milletler önemli rol oynamıştır. Sosyal sorunlarla mücadelede çözüme yönelik uygulamalar ise işsizlik, istihdam olanaklarının yaratılması, iş gücüne eğitim ve nitelik kazandırılması, iş güvencesinin sağlanması, işte belirli bir gelir güvencesinin garanti altına alınması, çalışanlara örgütlenme hakkının kazandırılması, çalışanların risklere karşı korunması, çalışma ilişkilerinin düzenlenmesi olarak sıralanabilir. Sosyal sorunlarla mücadelede çözüme yönelik uygulamalar, tam istihdam, yoksulluk, yoksullukla mücadele, iş bulma programları, özel kurslar, çocuk sorunları, eğitim, sağlıklı gelişim, risklerden ve tehlikelerden korunması, yaşlılıkla ilgili sorunlar, emeklilik, sosyal güvenlik, sağlıkla ilgili sorunlar, önleyici sağlık hizmetleri, aile hekimliği, kentlerin sorunları, kent planlamacılığı ve siyasal programlardır.